Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Yunus Emre. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla sizlerleyim. Arkadaşlar geçen Mevlüt abinin mekanını çektiydim, Çaygara'yı. Bayağı ilgi göstermişsiniz. <laughs> Öyle mi Mevlüt abi?
Evet. Video güzel olmuştu.
Abi seni çok çalıştırıyorlar ya. Allah.
Çalışmak zorundayız. Yunus.
Nasıl abi? Geçenki videodan sonra müşteri arttı mı?
Tabii canım, herkes.
Bir, bir nebze de olsa arttı değil mi?
Aynen.
Ne mutlu abi, biraz faydam olduysa sana. Ne mutlu. Tabii biz vesileyiz. Rızkı Cenab-ı Allah verir. Biz sebebiz abi.
Aynen.
Evet arkadaşlar. Güneşli bir Nevşehir'den herkese selam gönderiyorum. Abi bunları ne yapacaksın? Şey mi yapacaksın?
Bunları buraya dekor yapacağım.
Ee, ben de yakacaksın zannettim ya.
Şunlar yanacak da.
Ha şu odunlar yanacak değil mi?
Yani onlar yanacak. Şunlar da dekor.
Ee,
Bunlar raf baksana.
abi sen aslında şeyli miydin? Adanalı mıydın?
Maraşlı.
Maraşlı mı? Ha. Of. Abi buraya dondurma getirsen var ya. Acayip satılır ya.
Yazın güzel. Dondurması var.
Gerçi hakiki değil mi?
Bizde var Maraş dondurması. Yazın.
Videolarda görüyorum da YouTube'da adam şeyle kesiyor. Motorlu testereyle.
Evet.
Evvelce bir video seyretmiştim yıllar önce. Acayip sert ya. <laughs> Odun gibi. <laughs> Adam motorlu testereyi bozacak abi.
Evet.
Burayı demek dekor olacak ha.
İç tarafları dekor yapacağım.
Ha.
İnsanlar bu dışarıyı seviyor.
Abi şimdi bu, zaten bu saatten sonra havalar ısınmaya başlar. İçeride oturmaz kimse ya. Şey yani böyle ferah alanlar ister biliyor musun? Hem burası dışarıya bakıyor. İnsanlar bir yandan içeceğini içer. Sonra
Burayı seviyorlar Yunus. Böyle.
he, kafasını çevirir. Ama şurası güzel, benim hoşuma gitti bak, burası aile yeri gibi. Burayı burayı güzelce şöyle dekor ettik mi? Dekor ettiniz mi? Biz de abi köydeyken şeye gideriz. Bazen makta, makta çıkarırlar. Bizim orada makta derler.
Hmm.
İşte devlet izin veriyor odun kesmeye.
He.
Ee, birkaç günlüğüne, hafta sonları mesela. Pazara denk getiriyor. Odun kesmeye gidiyoruz ha.
Ya bizim oralarda da
Bir sürü odun var ya. Böyle yakacak her yer odun.
Abi Maraş'ta oturuyordun yoksa burada mı oturuyordun? Ee, yeni, Maraş'tan geldin burada kafe mi açtın? Direkt.
Kafe benim dört yıldır Maraş'taydı.
Maraş'taydı.
Aynen.
Ha buraya taşındın sen.
Pandemide, pandemide kapanınca buraya taşındım.
He.
Burayı kapattım, burayı açtım.
Peki neden abi buraya geldin açtın? Maraş'ta iş yapmıyor muydu?
Yok, Maraş da iyiydi.
He?
Yani iyiydi, orada iyiydi.
He.
İşliyordu ama buranın mesela turistik bölge.
Ha turistik bölge diye geldin.
Tabii buranın mesela yani burada mesela işte turlar falan, kahvaltılar, şunlar bunlar burada daha güzel.
Ha buraya gelmen sebebi turistik bölge. Ben onu, onu sordum ben. Ee, tabii tabii burası geçiş noktası hem. Ya şimdi ben geçen videolarda da söyledim.
Aynen öyle.
Arkadaşlar belki izleyenler e, dinlemiştir. Ya Nevşehir çok merkezi bir yerde. Şöyle. Şimdi
Türkiye'nin çok bölgesinde turist alıyor bura.
efendime söyleyeyim. Kayseri'ye bir saat. İşte Niğde'ye bir saat. Kırşehir'e bir saat. Konya'ya üç saat. İşte mesela Kozaklı var burada. Termal bir ilçe. Sıcak sularıyla meşhur. Kükürtlü su. Mesela oraya da bir saat. Hacı Bektaş'a da bir saat. Hacı Bektaş da turistik bir yer. Tam böyle merkezde. Yani bütün çevre illere yakın. Bir de o avantajı var. Mesela çevre illerden Nevşehir'e tur düzenleyenler olur. Tur arabaları buraya geliyor. Ben görüyorum bazen. Burada bir mola veriyorlar. Bir şeyler içiyorlar.
Kahvaltıları falan.
Sonra gidiyorlar. Kahvaltı yapıyorlar. Doğru.
Burada kahvaltı yapıp gidiyorlar.
Haklısın gerçekten. Güzel abi. Rabbim bol bereketli eylesin inşallah.
Amin inşallah cümlesine.
Kazanırsın abi be. Öyle. Yani dert sıkıntı etmeye gerek yok. Allah bize düşen gayret etmek, gayret etmek, tevekkül etmek.
Allah hepsine hayırlı bol rızıklar versin.
Ondan sonra zaten İslamiyet çalışmaya emretmiş ya. İşte Cuma suresinde de diyor bize zaten Allah-u Teala. E, Cuma suresinde diyor ki Cuma için ezan okunduğu vakit işte bütün işi gücü bırakıp namaza gelin, namaza koşun diyor. Namaza kılın yani. Ondan sonra farzdan sonra yeryüzüne dağılın, rızkınızı arayın diyor. Rızık kazanılmaz. Rızık verilir. Rızkı Allah veriyor. Biz e, yani biz mesela örnek veriyorum. Ben video çekiyorum. Kendime örnek veriyorum. Şimdi ben oturduğum yerden Ürgüp'ü çekemem. Değil mi? Evden çekemem Ürgüp'ü. Gitmem lazım oraya. Gidip almam lazım yani. Bizim yani gidip şey yapmamız lazım. Sebeplere yani. Ya neticeyi sonucu Allah'tan bekleyeceğiz. Sebepleri yerine getireceğiz biz. Geçen dinlediğim sohbetlerde öyle yani.
Burası burası buradan görünüyormuş ya bu park. Daha önce buradan bakmadıydım ben hiç. Ya işte ya. Kimler geldi kimler geçti abi be. Burada senden önce şey vardı yanlış değilsem. E, çamaşırhane vardı.
Yaşamışhane var şu.
Onlar uzay çamaşırhane merkeziydi herhalde. Onlar başka yere gitti. Nereye gittiklerini bilmiyorum da.
Hmm. Evet, çamaşırcıymış bu.
Müdür sensin değil mi abi kafenin? E, kardeşin de var değil mi?
Evet.
So, kardeşin değil mi senin?
Hı hı. Aşçı kardeşim.
He. İkiniz de evlisiniz.
Evet.
Allah bağışlasın abi çocuklar.
Amin.
Çocuklar falan okula gidiyor mu? Kaç çocuk var?
Çocuk lise ikiye gidiyor.
Ha, bir lise ikiye, öteki?
Bir tane benim.
Bir tane mi?
Evet.
He. Lise ikiye gidiyor. Oğlan mı?
Oğlan.
Şey mi? Anadolu Lisesi mi abi?
Anadolu Lisesi evet. on beş Temmuz Anadolu Lisesi var yukarıda.
Ha işte abi şimdi oğlanları çok, gençleri çok takip etmek lazım ya. Mesela abi şimdi bana abi mesela ben Allah'a şükür hamdolsun annemiz babamız ardımızda durdu. Şimdi biz köyde köyde de olunca zorluğu biliyoruz yani. Oku oğlum kendini kurtar bak. Çektiğimiz zorluğu biliyorsun. Bizim halimizi görüyorsun dediler. Yani desteklediler. Allah'a şükür biraz çalıştık, gayret ettik. Buralara kadar geldik ya. Şimdiden gerçekten şey yapmamız lazım yani gençleri iyi yetiştirmemiz lazım. Yani böyle kitap okumayı sevdirmemiz lazım. İşte sohbet etmemiz lazım onlarla. Lise iki şimdiden başlasa üniversite sınavına çalışmaya bayağı bir iyi bir puan alır. Lise gitti lise de kaliteli lise yani.
Şimdiden başlaması lazım.
Evet arkadaşlar, bir günde dört mevsim görüyoruz bazen Nevşehir'de. Bakalım akşama ne olacak hava. Şimdi bahar havası gibi. Akşam soğuk.
Şu ağaca abi şu ağaca da var ya bir ışıklandırma olsa müthiş olur buraya. Şu ağaca.
He, onu da yapabiliriz. Bak orada altından yaptı, onları gösterdim.
Işıklandırma sistemi. Şu led lambalar var ya. Led lambalardan koyulacak biliyor musun burası? Harika olur. Bak burasını süslemişsiniz değil mi önceden siz? Şeye gittim Ürgüp Avanos'a hep ağaçları böyle süslüyorlar. Ağaçları böyle hediyelik eşyaları asmışlar bu şekilde. İsmin abi, ismini e, nasıl buldun yani? Şey bu isim Çaygara ismi.
Şimdi bu şey zaten bu franchise ya.
He?
Franchise. Yani bu firma başkasının, biz onların ismini kullanıyoruz.
Franchise. He. Ha isim hakkı var yani şeyde.
Tabii.
Franchise mi?
Evet.
Franchise Fransa aklıma geliyor. Fransız bir firma mı?
Yok yok yani bu firma şey mesela isim bir kişinin bu değişik yerlerde Çaygara açmış.
Ee, şimdi onlara ücret veriyor musun belli bir ücret?
Ha ben vermiyorum da normalde veriliyor ama ben vermiyorum.
He. He. Anladım abi. Evet arkadaşlar. Çaygara'nın müdürüyle Mevlüt abimizle sohbet ettik. Cuma günü. Allah'a emanet ediyorum sizleri. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere inşallah. Bana destek olmak için videomu beğenip paylaşıp daha fazla kişiye ulaşmamı sağlayabilirsiniz. Hoşça kalın.